Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün gene kamu görevleri, etik ilke ve davranışları serimizin dördüncü konusunu işlemek için karşınıza çıktım. Ben Hakan Aktan, eğitimci. Bu yayınları farkındalık çalışması olsun diye toplumda ve kamuda etik kültürünün ne olduğunu anlatmaya çalışıyorum. Evet, bugün yine bahsettiğim gibi Kamu Görevlileri Etik İlke ve Davranışlar serimizin dördüncü konusuna değineceğiz. Peki bu dördüncü konumuz nedir? Etik sözleşme ve ilkeler arkadaşlar. Her kamu memuru etik sözleşme imzalayıp dosyasına koyuyor arkadaşlar. Hepsinin dosyasında bu sözleşme mevcuttur. Peki bu sözleşmede ne var? Neye imza attı memur? Buna birlikte bakacağız. Evet. Sunumumuza geçecek olursak arkadaşlar. Yine ana başlığımız bu. Evet, dördüncü konumuz etik sözleşme ve ilkeler. Buradaki. Tıklıyoruz. Etik sözleşme ve ilkeler. Arkadaşlar, memurun imzaladığı etik sözleşmede ne var? 1. Halkın günlük yaşamını kolaylaştırmak, ihtiyaçlarını en etkin, hızlı ve verimli biçimde karşılamak, hizmet kalitesini yükseltmek ve toplumun memnuniyetini artırmak için çalışmayı, görevimi insan haklarına saygı, saydamlık, katılımcılık, dürüstlük, hesap verilebilirlik, kamu yararını gözetme ve hukukun üstünlüğü ilkeleri doğrultusunda yerine getirmeyi, dil, din, felsefi inanç, siyasi düşünce, ırk, yaş, bedensel engelli ve cinsiyet ayrımı yapmadan, fırsat eşitliğini engelleyici davranış ve uygulamalara meydan vermeden, tarafsızlık içerisinde hizmet gereklerine uygun davranmayı, Görevimi, görevle ilişkisi bulunan hiçbir gerçek veya tüzel kişiden hediye almadan, maddi ve manevi fayda ve veya bu nitelikte herhangi bir çıkar sağlamadan, herhangi bir özel menfaat beklentisi içinde olmadan yerine getirmeyi, kamu malları ve kaynakları, kamusal amaçlar ve hizmet gerekleri dışında kullanmamayı ve kullandırmamayı, bu mal ve kaynakları israf etmemeyi, kişilerin dilekçe, bilgi edinme, şikayet ve dava açma haklarına saygılı davranmayı, hizmetten yararlananlara, çalışma arkadaşlarıma ve diğer muhataplarıma karşı ilgi, nazik, ölçülü ve saygılı hareket etmeyi. Kamu Görevlileri Etik Kurulunca hazırlanan yönetmeliklerle belirlenen etik davranış ilke ve değerlerine bağlı olarak görev yapmayı ve hizmet sunmayı taahhüt ederim. Evet arkadaşlar, bir memurun imzalamış olduğu etik sözleşmede bu taahhütler var. Memurumuzu genelde hizmet ederken kamu hizmetinde etik ikilemlerden bahsedilir. Bu ikilemlere düşebilir arkadaşlar. İşte yapılan çalışma kanuni değildir ama etik olabilir. Yapılan çalışma kanunidir ve etiktir. Yapılan çalışma kanuni değildir, etik de değildir. Yapılan çalışma kanuni ve etik değildir. Bu dört husus memuru bazen etik ikilemde bırakır arkadaşlar. İşte burada da memurun bu çıkmazları denen şeyler. Bunları tek tek geçeyim arkadaşlar. Etik ikilem. Bir karikatür var işte. Etik ikilem iki veya daha fazla yarışan değerin çatışması halinde olmasıdır. Eğer çatışan bu değerlerden birisi korunursa diğeri korunamamaktadır. Diğerinin göz ardı etmek zorunluluğu bulunmaktadır. O yüzden etik ikilem memuru zora sokan durumlar arkadaşlar. Burada mümkün mertebe ikilemden kurtulmaya çalışması gerekmektedir. Etik ikilem en az kötü veya diğerlerine göre iyi durumu, tüm seçenekler tatmin edici değil, her ikisinin de kendince mükemmel olması durumu, en iyiden birinin seçimi, farklı kişiler ve gruplar üzerinde farklı etki ve sonuçlar doğurması muhtemel bir kararın verilmesi. İşte bunlar ikilemli arkadaşlar. İşte bazen bu ikileme giriyor memur. İşte ya iyisin içinde kötü, kötünün içinde iyiydi. Yok işte bu diğerlerine göre iyiydi gibi böyle bir takım çıkmazlar içerisinde sonuç bulmaya çalışıyor.
Kendilerinin ya da yakınlarının olumlu ya da olumsuz veya dolaylı ya da dolaysız etkilenmeleri durumudur. Böyle bir durumda çıkar çatışması da söz konusu olabilir. İşte bazen etik ikilem çıkar çatışmasını da karşı karşıya getiriyor arkadaşlar. Memurun bunlardan kaçması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar yukarıda sözleşmeyi bahsettik. Memurun ikilem ve çıkar çatışması konusunda ufak değindik. Bu geniş bir konu. İleride bunları ayrı ayrı değerlendireceğim için bu etik ikilemi ve çıkar çatışmasını farklı bir sunumda daha geniş anlatacağım. Buradaki bizim ana temamız sözleşme ve etik ilkelerdi arkadaşlar. Şimdi etik ilkelerimiz nelerdir bir bakalım. Bilgi verme, saydamlık ve katılımcılık. Yetkili makamlara bildirim. Bağlayıcı açıklamalar ve gerçek dışı beyan. Mal bildiriminde bulunma. Savurganlıktan kaçınma. Kamu malları ve kaynaklarının kullanımı. Saygı ve güven. Çıkar çatışmasından kaçınma. Dürüstlük ve tarafsızlık. Amaç ve misyona bağlılık. Halka hizmet bilinciyle hareket etme. Hizmet standartlarına uyma, vatandaşa yol gösterme, nezaket ve saygı. Yöneticilerin hesap verme sorumluluğu. Arkadaşlar bunlar ilkelerimiz. Bu ilkelerin her birini ayrı ayrı sunumda veya birkaçını bir grup grup yapıp bunlar nedir, ne değildir, nasıl olacak bunları da ayrı bir sunum yapacağım. Bugün sizlere şimdi böyle bir çalışma yaptım. Sözleşmeden bahsettim ve ilkelerden bahsettim. Bunun bilinmesi gerekiyor. Kamuda çalışan her memurun mutlaka sözleşmede bir imzası var arkadaşlar. Ve sözleşmede bu ilkelere uyacağına dair taahhütü var arkadaşlar. O yüzden memur arkadaşlarımızın bu imzalamış olduğu sözleşmeler çerçevesinde hareket etmesi onların daha etik bir davranışta bulunduğunun göstergesi olacaktır. Arkadaşlar, etik önemli bir konu. İnsanın vicdanını rahatlatır. O yüzden Bu değerleri ve bu ilkeleri bilmek, içselleştirmek ve ona göre bir hizmet sunmak en güzeli olacaktır. Biz bunları memur olarak içimize sindirmezsek, içselleştirmezsek toplumun veya topyekün kamuda bir şeylerin değişmesi mümkün olmaz hizmet açısından arkadaşlar, kamu yararı açısından. O yüzden mümkün mertebe bu sözleşmedeki bu ilkelere uymaya çalışalım. Uymayan arkadaşlara örnek olalım. Onların da uyması yönünde çabamızı sarf edelim. Güzel bir hizmet sunalım arkadaşlar. Çünkü bizler kamu hizmeti veren kurumlarda çalışan memurlarız. Adı üstünde kamuya hizmet sunuyoruz arkadaşlar. İnsanların, kamunun, halkın, toplumun mutluluğu biz memurların yapmış olduğu kaliteli, etik, tarafsız, temiz bir hizmetten olur arkadaşlar. Ben bugün sizlere bu konuda ufak tefek bilgi vermek istedim. İnşallah yararlı olur. Maksadımız farkındalığı oluşturmak, kamunun bir etik ilkeleri olduğunu ve her memurun da bu ilkelere uyma zorunlu olduğunu bilmesi gerekmektedir arkadaşlar. Ben tekrar hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Ayrıca arkadaşlar kanalımıza abone olup buradaki videolarımızı dinlerseniz ve tavsiye ederseniz daha geniş kitlelere bu yapmış olduğumuz çalışmaları anlatabiliriz. Yani hedefimiz daha uzun, daha fazla insanlar olur. En azından bu farkındalığı yerine getirmiş oluruz. Tekrar teşekkür ediyorum.